Şimdi ben iki tane motifimi birleştirdim size göstermek için. Siz aynı mantıkla 3 motifi birleştireceksiniz. Şu şekilde. Buraya geldiniz. Motifinizi birleştirdiniz. 3 motifinizi. En son kısma geldiniz. Burada 2 zincir çekip köşeyi dönüyoruz. Aynı yere 3 tane daha trabzan yapıyoruz. Şimdi şu sırayı, şu örmediğimiz sıramız var ya, orayı komple bir sıra gibi örüp şuradan tekrar motifleri birleştirmeye devam edeceğiz. Aslında çok basit bir mantığı var. Şimdi yine aralarda zincir çekmeden her boşluğa 3 tane trabzan yapıyoruz. Ben hızlı gösterebilmek adına 2 tane motifi birleştiriyorum. Siz 3 motifi birleştireceksiniz. Toplam 9 motif olacak şu kısım. Daha fazla sizi bekletmek istemiyorum. Şimdi şu köşeye kadar geleyim göstermek adına. Şimdi şu köşe kısmına geldim. Burayı normal zincir olmadan aralarda üçlü trabzan şeklinde ördüm. Bakın herhangi bir ip koparma yapmadık fakat aynı mantıkla birleştirdik. Şuraya geldiğimizde şu kısma. Şimdi burada bir tane üçlü grubumuz vardı. Aynı yere biz 3 tane trabzan yapıyoruz bu boşluğa. Şu boşluğumuza 2 zincir çekiyoruz. Şu kısımda bakın. Şu kısımda. Burada da balık ağzı oluşturmak için. Hemen şu araya batıp bir sık iğne ile 2 zincirimi bağlıyorum. Bakın balık ağzım oluştu. Şimdi 2 zincir çekerek sıradaki boşluğuma 3 tane trabzan yaparak devam ediyorum. Şimdi göstereceğim size oluşan şekli. Aynı balık ağzını yapmışız gibi fakat farklı taraftan yapmış oluyoruz. Bakın zaten ortalarda hiç bu teknikle yapıldığı belli değil. Tümden çıkıyor ama hiçbir farklılık yok. Merak etmeyin o konuda. Bakın bu şekilde buraya geldiğimde üçlü trabzanımı yaptım. 2 zincir çekip şu araya bir sık iğne ile onu bağladım. 2 zincir çekip bir sonraki boşluktan devam ettim ve şuraya kadar devam ediyoruz. Şu kısım arkadaşlar, şu yani şu şekilde gelecek kısım en sonki, en son örülecek o en sonki kısım. Şuraya kadar geldikten sonra aynı mantıkla iki sırayı daha, yani şöyle göstereyim. Şuradan başlıyorsunuz birleştirmeye.
Buradan şu şekilde gidiyoruz. Şurayı, şu kısmı ördükten sonra, şuraya kadar ördükten sonra tekrar şuradan şu şekilde devam ediyoruz. Sonra bu sıramızı tekrar örüyoruz. Sonra tekrar aynı mantıkla. Yine sorularınız olursa ben size açıklamaya çalışırım. Hiç merak etmeyin. Dediğim gibi önce kırlentin arka yüzünü 24 sıra örün. Daha sonrasında motiflerinizi birleştirin gösterdiğim teknikle. Bu sadece bu kırlent için değil. Herhangi elinizde fazla motif vardır ya da elinizde çok ip vardır. Motifle değerlendirebilirsiniz. Bir battaniye yapabilirsiniz onu. Kış gününde çok da güzel olur. İşte bebek battaniyesi olur ya da koltuğun üzerine şal gibi koyabilirsiniz. Çok kolay bir tekniktir. Hiç ip kesmeden, hiç iplerle ay ipliğim çıktı şöyle oldu böyle oldu derdiyle uğraşmadan çok basit bir şekilde bunu her yerde değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi sorularınız olursa yine bana sorabilirsiniz. En son şu kısmı da ben çekeceğim size. Şu kısım ve şurayı birleştirdiğimiz kısımla. Burayı da tığ ile birleştiriyoruz arkadaşlar. Dikişimiz hiç yok. Sonra düğmelerimizi takıp kırlentimizi bitirmiş olacağız. Şu kısım ve şu kısmı bekliyorum sizden. Şimdiden ellerinize sağlık. Sorularınız olursa lütfen sorun. Yoğunluğumdan dolayı geciktim. Çok özür dilerim. Her ne kadar ücretsiz de olsa şey değil benim için. Sizlere verdiğim sözü tutmak benim için çok değerli. Şimdiden kolay gelsin.